Eşinizin sizden fazla kazanması sizi rahatsız eder mi?
Etmez. Çünkü yaşadığım yaşadığım yerde böyle zaten.
Nerede yaşıyorsunuz?
Kıbrıs. Kıbrıs'tan geldiğim için bizim orada öyle yani. Bizim orada çalışmazsa zaten sorun var. Biz orada çalıştırıyoruz eşlerimizi. Çalıştırıyoruz ki eve aynı katkı olsun diye. Bizim orada Türkiye gibi değil ki. Bizim orada aileler her zaman şey yani anlayışlı.
Eşiniz sizden fazla kazansa bu durum sizi rahatsız eder mi?
Ya ister istemez rahatsız eder. Niye? İster istemez rahatsız eder. Yani şimdi sonra o zaman kadın kadın için çok iyi olur. Ama erkek için de biraz düşmesi lazım.
Eşin senden fazla kazansa bu durum seni rahatsız eder mi?
Rahatsız etmez de zaten biz eşitiz. Ben ağırlık istemem, nefs istemem, nefs iyi değil. Ben daima eşime yardım ediyorum. Daima yani daima koşturuyorum yani. Hayır, ben ona karşıyım, eşim çalışmaz. Yani çalışmak istiyorum.
Neden abi?
Çünkü o ev ev işine baktığı için zorlaşıyor. Daha da çalışmaya da mı gönderek? O kadar da olmaz.
Kadın, kadına zarar verir. Kadın eğer çoluk çocukla bir de ayrıyeten gidip çalışması bence yavandır.
Yo, niye rahatsız etsin? Aslında ben eşimin çalışmama taraftarıyım.
Neden efendim?
Yo, bayan evde otursun. Evin işleri var zaten. O, yo ben eşimi evde oturturum.
Erkekler iş buldu da kızlara mı kaldı, hanımlara mı kaldı iş?
Yeterince fabrika var da e, para yok.
Eşinizin sizden fazla kazanması sizi rahatsız eder mi?
Etmez. Şerefli iş tutarlarsa kazansınlar, ne sıkıntı yok. Ben şerefsiz işe giderseler iyi olmaz işte. Biz abi Kilis'ten geldik buraya.
Eşinin senden daha fazla kazanması seni rahatsız eder mi?
Aynen eder.
Neden?
Ee, çünkü e, e, üstünlük ona geçmiş oluruz sanki.
Geçsin, ne olacak?
Olmaz ya öyle.
Kadın erkek eşit değil mi hocam?
Aynen, e, kadın erkek şeyi olmaması gerek aslında.
Değil mi?
Aynen.
Daha mantıklı düşünce bence, değil mi?
Aynen. Evet.
Buradan izleyicilere güzel bir mesaj verelim.
Ee, kadınlarımızı koruyalım. Ee, onlara yani el kaldırmayalım. Yani kadınlar her zaman başımızın tacıdır.
Eşinizin sizden daha fazla kazanması sizi rahatsız eder mi?
Yok, etmez abi, niye etsin ki? Etmez yani. Kadın erkek eşittir abi. Onlar cahil insanlar abi. Kadın erkek eşittir.
Eşit eşit oraya bir şey olmaz ya. <laughs> Kazansın tabii ya. Eşit.
Yok, ben Suriye Türkmeniyim. Ya şimdi mesela evde erkek olduğu sürece eşin çalışması caiz değildir. Bizde böyle bizim şeyimiz.
Sizi rahatsız eder mi?
Etmez. Neden etsin ki yani? Etmesi için bir sebep mi var yani? O bize göre değil yani. Farklı bir görüş. Yok, çok da eşit değil Allah'a şükür.
Eşinizin sizden fazla kazanması sizi rahatsız eder mi?
Yok, rahatsız etmez. Yani neden rahatsız etsin ki? Devir değişti tabii ki. Yani kafaların da değişmesi lazım.
Aynı düşüncedeyiz ikimiz de. Aynı, benim onunla bir farkım yok çünkü o daha çok kazanması lazım. O okumuş bir de. Devir artık değişti. Biz okumamış bir insanız.
Yani artık bunun kafaların atılması lazım. Kadınların da daha çok e, işlere e, nasıl diyeyim çalışması lazım. Daha çok atılması lazım iş hayatına. Yani şu kafaya atmamız lazım. Yani kadınlar çocuk bakmalı, yemek yapmalı. Yok abi öyle. O devir kalktı. Artık bitti onlar.
Eşinizin sizden fazla kazanması sizi rahatsız eder mi?
Etmez ama eşim çalışmıyor.
Eşinizin sizden fazla kazanması sizi rahatsız eder mi?
Etmez, eşim burada. Hiç de etmez. Ee, bilakis rahatlarım. İstese kendi para özgürlüğünü yakalamış olsun ki birazcık boyunu havaya kalksın. Hiç, istemiyorum. Hiçbir bayanımızın boynu bükük olmasını istemem. Para, para yani ekonomik şeyinde rahatlasınlar. Çünkü neticede bana da destek olacak. Bir arabayı on yılda alacağımı iki yılda alacağım. Paşa paşa sevineceğim. Kadın benden fazla çalışmayacak, fazla kazanmayacak, evde otursun, işi gücü ne? Hayır. Yanlış. Yok yok yok. Yarın güneş doğacak. O yüzden hanımlarımız yaşasın.
Etmez abi, etmez. Niye etsin ki? Abi o kadar diyorlar yani kadın erkek eşit. Yani madem eşitiz istediğin şekilde para kazanabilirsin. Kiminin öğretmen maaşı kiminin gönlü yani hani. Erkek belki ilkokul mezunudur ama kral gibi gönlü vardır yani. Kimlerden bilecek? Onun için gurur meselesi yapılacak bir şey değil bu yani.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.